Ruhi şeyi anlatmıştı ya. Araba kullanıyormuş bunlar, kırk sekiz saat uyumamayı denemişler. Ruhi araba kullanırken Orkun'la Murat'ı görmüş. Onları biliyor musun? YouTuber'lar işte. Genç YouTuber'lar.
Ha, görsem tanırım.
Murat'ın arabanın arkasından gelip Orkun'la öpüşmeye başladığını görmüş. Ama halüsinasyon ve araba kullanıyor kırk sekiz saat.
Ve kullanıyor arabayı da yani.
Evet.
Hakkını veren, bugün bunun hakkını veren bir konuğumuz var.
E, onu göremiyor.
Ee, tamam,
Ha,
Yastığın mı hakkını veriyor?
yastığını... <laughs> adam, adam hep, adam hep uykulu geldi, anladın mı?
İyi uyur falan.
Hem böyle rockçı, metalci falan filan.
Hem de ele, o zaman lütfen teslim edelim.
Sana teslim edip biz küçük bir
Çok teşekkür ederim, sağ
Sen
açılış yapacağız, açılış yapacağız.
ol.
ve bunun gözüktüğü
Buyursun.
Metehan Beyler.
Ben
ikinci videomuz ya.
Sen akord yap abi, biz burada giriş yapalım.
akordunu yapayım da.
Sokak muhabbetlerimi, YouTube sohbetlerimi, YouTube, YouTube.
Sokak YouTube muhabbeti. YouTube sokak muhabbeti.
<laughs> Hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Sokak Röportajları YouTube muhabbetlerine hoş geldiniz. Bugün yorumlarla başlayalım hadi o zaman.
Olur hadi.
Kafeinsizle e, yaptığımız YouTube muhabbetlerinin altında yazan yorumları okuyacağım. Önce kafeinsizinkini okuyalım. Jackie Bey.
Aa, muhabbete üç kişi katılmışız. Göbeğimin de katılacağını bilsem bayramlıklarımı giydirirdim. Davetiniz için tekrar teşekkür ederiz. Çok güzel bir muhabbet.
Çok iyi muhabbetti. Berk'e buradan tekrar selamlar söylüyoruz. Geek yapar gelsin diyen çok insan var.
E gelsinler.
Nihat geek yapar.
Nihat ulaşmaya çalışıyor.
Geek yapar ulaşalım. Onlar mutlaka e, bence de gelsinler. Ve çok yazan var.
Buyurun.
İki saat yorum okuyorsunuz. Put gibi bekliyorlar yazık. Bak o yüzden gitar verdik ki. <laughs> Biz yorum okurken,
Akor yapsın.
İstersen çal, istersen oyna diye.
biz yorum okurken istersen çok istersen bazen mavi iki tarafta oyalansın.
Bazen mavi oluyor, bazen turuncu diye. Muhabbet sıcaksa turuncuya geçiyoruz.
Konumuz oyalansın diye.
Değilse diye.
Çok mu sıkıldı? Rubik küp ver falan.
Evet.
Ani kahkahalar Resident Evil'dan bile fazla korkutuyor. Özellikle Jackie. Abi ben bu kadar fütursuzca gülen insan görmedim. İmkan olsa masayı duvara fırlatıp camdan atlayarak gülecek gibisin. <laughs> Gibi böyle gülmeni gerçekten böyle bir şeye sokmuşlar gerçekten.
Neyse şu an bayağı iyi anlatmış ama ya.
Bir Almanya geçmişim var mı? Var mı yine gittim diyen Çağan'ı da buraya yazmışlar. Berk abi süper ya, yine aşırı samimi ve eğlenceli olmuş. Berk abi seni çok seviyorum, umarım daha başarılı olursun kafeinsizde demiş. Yorumlarınızı yazmaya devam edin.
Başlayalım.
Tekrar hoş geldiniz. Bugün çok acayip bir konuğumuz var. Kendisini ben sabah her sabah dinliyorum. Önce duşta başlıyor.
Ben dinlemiyorum abi.
Ben sana, ben sana söyleyeyim bak.
Daha <laughs> adam dinliyor, ben dinlemiyorum.
Şöyle, şöyle önce duşta başlıyor. Ben duşa radyo. Bundan şöyle
Adamın duş
Abi,
uzundu.
fantezilerini
adamın
Yapacak hiçbir şey yok.
süsledi.
Bir şey söyleyeceğim.
duşta radyosu var ya.
Hayır.
Benim ya öyle bir şey. Du
O böyle küçük şeyler var ya, böyle hani sesi aktarıyorsun da böyle büyük bu.
duş doğru söyle bak.
Onlardan mı var?
Onlardan
Duş deme,
Siz parayı
var bak.
tuvalet de.
bulunca böyle mi oldunuz abi?
Allah Allah.
Abi hiç öyle deme.
Böyle duş ha?
Herkes öyle zannediyor.
Abi vallahi hayır abi bak şey o küçükler var ya
Jacuzzi de vardır dört yüz litrelik falan.
Abi tuvaletini yaparken utanıyor yani.
be, böyle ses bluetooth'lu.
Sıçarken demeye utandığı için duş yaparken diyor.
Yemin yemin ediyorum duşta, yemin
Ha.
Ha okey tamam.
ediyorum duşta. Bak duşta, bu, banyoda abi.
Ya hiçbiri iyi değil abi bunların.
Bak banyoda o hoparlörler var ya Bluetooth'la, onu bağlıyorum abi, açıyorum metanı, anladın?
<laughs> Tamam bildim.
Ama bazen su sesinden duyamıyorum.
Allah Allah.
<laughs> Falan filan. Sonra arabaya geçiyoruz, devam. Şimdi bugün burada, o yüzden böyle bir continuous bir... Ne gülüyorsun Hakan?
Peki abi her sabah radyo programı yapmak nasıl bir duygu? Hafta içi beş gün nasıl bir duygu?
He ya.
Bence yani kolay değil yani.
Değil. Zaten iki litre kahve içiyorum rahat başlamadan önce.
Taşikardi.
Gözler şu an gözlerden belli.
Yo iki, iki litre böyle duruyorsun ondan sonra. Diz, dizlerin falan oynamaya başlıyor.
Taşikardi programına hoş geldiniz. <laughs> Titreyerek yapıyorum.
Evet. Başka bir kafaya giriyorsun ya radyoya geçtiğin zaman. Ben dışarıdaki hayattaki gibi değilim.
Öyle mi?
Orada başka bir kafa var. O bir de kendi kendine oluşturdu o. Ben beş buçuk sene akşam yaptım.
Hı hı.
on yedi yirmi. Sonra Mesut'la yer değiştirdik. O akşama geçti, ben sabaha.
Rock F M.
Rock F M döneminde. Sonra Kent F M'e geçtikten sonra da yine aynı şekilde devam ettik.
Peki abi Türkiye'de radyocu olmak.
Ha.
Sen bu işleri en eskiden yapan adamlardan biri, yapan biri bir tane <laughs> cümleyi özne tümleç.
Evet.
Hepsi birbirine girdi.
Kaç sene oldu bir kere oradan?
Benim radyoculuk on yedi sene oldu.
on yedi sene.
on yedi sene oldu ama bunun herhalde bir on yedi senenin son on senesi her gün yayın yapıyorum.
Hı hı.
Yani onun dışındaki yedi sene hep böyle haftalık programdı. Haftada iki kez falan geliyordum bir şeyler. Ee, o zamanlar daha farklıydı. Hazırlık dönemin oluyordu haftalık yaptığım programı. Hazırlanıyorsun, ne çalacağını planlıyorsun falan. Ama her güne dönünce iş, her gün bir hikaye bulmak zorunda kalıyorsun ve o hikayenin üzerine gitmen gerekiyor.
Hı hı.
Bir de biz ikili ama değişken ikilileri bir tek biz bulduk. Nasıl değişken ikili? Siz hep ikiniz beraber yayın yapıyorsunuz.
Aynen.
İşte ne bileyim yılların radyocuları Cenk Erdem falan hep ikisi yapar. Ya da öyle ikili düşünürsen bugün Pascal'la Kadir Çöpdemir var falan.
Hı hı.
E, fakat bize her gün başka insanla yapma mantığını biz bulduk ve her gün başka diyalogla programı geliştirme hikayesinde biz bir şekilde bulduk, oturttuk.
O konuları nasıl buluyorsun?
Bazen abi programa girmeden üç dakika önce falan bile bulduğun oluyor. Bazen ilk anonsta konuşurken çıkıyor.
Çünkü çok
Hadi ya.
Çünkü evet ya bazen çünkü eski soruları yani kaç üç bin programdan fazla yapmışım ben.
akıyor yani.
üç binden fazla arka koltuk var.
Ama bir yerden sonra alışıyorsun herhalde yani şey gelmesi geliyor çünkü yani orada.
Alışıyorsun, alışıyorsun. Ya dinleyici neye hemen reaksiyon verir onları aşağı yukarı biliyorsun. Yani hangi ünlü olmak isterdin çok salak bir sorudur mesela. Çok cevap alırsın ama ya adam ona David Beckham dediği
Hı hı.
Uzamaz konu yani.
zaman he David diyeceksin. Ama çocukken ne olmak isterdin çok daha başka ve üzerine konuşabileceğim bir konu.
Hı hı.
Ya da bu sabah konuştuğumuz hikaye var işte çocukken neye inanıyordun?
Aslında
Herkes böyle başka şeylere inanıyordu. Kandırılmış hissediyorlar şimdi kendilerini falan ya. O işte mesela akıp üzerine diyalog kurabileceğin konular. Onları daha fazla tercih ediyorsun.
aslında bizim sokak röportajlarına benziyor. Biz de mesela ilk evet benziyor.
Tam o bir de YouTube'a da benziyor. Yani YouTube'a televizyondan daha çok benziyor. Çünkü burada da biz yorumları görebiliyoruz. Beğeniyorlar,
Evet.
Orada direkt canlı abi.
beğenmiyorlar, mesaj atıyorlar. Orada canlısı tabii. O daha özel bir de.
Adam arayıp konuşuyor falan yani. Çok acayip.
Bant yayınla canlı yayın arasında her zaman çok fark vardır.
Çok fark var.
Ve bir de abi sen vlog çek dediler ve var da vaktin ve yap bunu falan diye Sziget'e gittim.
Tabii canım.
Elimde GoPro. Daldım festival alanına, onu çekiyorum, bunu çekiyorum. Eh falan dedim, kapadım sonra.
<laughs> Ben eğleneceğim.
<laughs> Eğlenmeye devam ettim falan.
Ne uğraşacağım?
Sonra dedim anlatırım ben herkese. <laughs> Böyle daha iyi dedim. Yayında anlatırım neler oldu neler bitti diye.
Bayağı.
Peki mesela gün hani programda ne kadar konuşuyorsunuz?
Benim ortalamam üç saatte bir buçuk saat vardır.
Bir buçuk saat değil mi?
Yani yarı yarıya belki daha fazla.
Her gün bir buçuk saat dönüyor.
Tabii biz hesapladık. Bir sene konuşmuşuz durmadan. Hani her ya anladın mı?
İnanılmaz.
Onu yani günde bir buçuk saatten işte on sene her gün bilmem neyi hesapladık.
Muhteşem.
Kaç? Ya biz bir sene değil de işte böyle iki yüz doksan beş gün hiç durmadan konuşmuşuz falan.
Hiç durmadan konuşmuşsunuz. İnanılmaz. Çok iyiymiş.
O zaman o zaman sorulara
Bu saçlar öyle be boşuna ağarmadı oğlum.
Ben ee, geçelim.
geçelim mi?
Buyurun.
Geçelim.
Ben de o
Da da da
Ben bir şey
zaman bir
da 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 sor
soracaktım en son artık.
Nothing Else Matters
sor sor.
Kent F M yüz bir nokta dörtte e, dinleyin.
çalayım size. Evet.
Sabahları program yedi ile on
yedi on.
Yedi.
arasında mutlaka dinleyin.
Arka koltuk.
Frekans değişti şimdi. Yeni frekansta uzun süre devam edecek.
Frekans değişti. Leziz.
Çok da güzel çekiyor galiba. Eskisinden daha iyi çekiyor.
Harika çekiyor. İnanılmaz çekiyor.
Şahane. Yeni e, sürprizler olacak mı?
Evet.
Önce onu soralım.
Yani yeni sürprizler derken yeni yeni şeyler, böyle daha değişik programlar olmasını planlıyoruz.
Merak edenler vardır. Hı hı.
Olmadı hani siz de yaparsınız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ondan sonra Daha değişik böyle olsun. İnsanların konuştuğu kentin, gerçekten kentin içinde neler varsa, bir normal yaşanılan kentin içinde ne varsa hepsi olsun. Modası da olsun, yaşamı da olsun, müziği de olsun.
Hmm, harika.
Süper.
Her türe de hitap etsin yeri geldiği zaman ama hani böyle çok eklektik yapı içerisinde ama o kadar da değil. Belli bir düzen içerisinde. Toplu, çünkü birçok insan fark etmiyor ama hala dinlenen müzik, gün içinde dinlenen müzik normal show programlarından daha fazla. Yani dinleniyor müzik.
Hı hı.
İnsanlar boş vakitlerinde, özellikle sabahtan akşama kadar trafikte olan insanlar dinliyor.
Tırk açıyor, dinliyor zaten.
Dinliyorlar. Aynen.
Tabuların nelerdir abi? Bu gibi.
Asla alkollü araba kullanmam mesela artık.
Mesela aslında.
Ha, okey. Bu evet, süper.
Yani bu bir tabuysa eğer ki aslında doğru bir şey yapıyorsun.
Yapmadığım bir şey. Evet aslında.
Ne bileyim, asla hiçbir hayvana zarar vermem. Ve ya bu güzel tabular eğer tabuysa yani bu.
Bunlar güzel tabular.
Veya işte böyle garip garip takıntılarım vardır. Yani yolda mesela bir adam karısına bile şiddet uyguluyorsa müdahale ederim. Veya bir anne beş yaşındaki çocuğuna vuruyorsa müdahale ederim. Bozarım yani herkesin içinde.
Var mı böyle bir hatırladığın, böyle bir hatırladığın örnek var mı?
Var olmaz mı? Bir tane adamın tek karısını dövüyordu. İşte muhafazakar bir kadındı ve sakallı da bir adam abimiz.
Sokakta.
Yani olay tamamen din dışında bir hikaye.
Hı hı.
Bayağı hırpalıyordu kadını. Ya şey gibi, itilmiş kakılmış gibi kafasından çeviriyor.
Hı.
Ben de araya girdim. Ne yapıyorsun lan sen falan diye ayırırken soldan çanta yedim kafama. Sen Allah belanı versin diye.
Kadın vurdu sana.
Kadın vurdu.
İnanılmaz.
Yani kocam döver de sever de falan diye.
Of ya.
İkisini de dövdüm bıraktım diye. <laughs> Vallahi ne
İkisini
<laughs>
yapayım?
İkisini.
Başka türlü olmayacak.
Ee, ben bir tane soru soracağım abi sana.
Sor.
Ee, sarhoşken bugüne kadar yaptığın en saçma şey neydi?
Çöpte uyandım.
Güzel. Anlatsana biraz hikayeyi. Nasıl oldu?
Anlatamam. <laughs> Yok. Hikaye yok.
Peki böyle hani büyük çöp
Hikaye yok. Ya
Ben
bidonu mu?
dünyanın en güzel sarhoşluk hikayeleri bendedir. Çünkü çok yaşamadığım için nettir onlar. Şimdi çok az yaşarsan bunu senede bir iki ki herkes, hepiniz yaşıyorsunuzdur böyle.
bir iki hikaye. Evet.
Hani inanılmaz ertesi gün hangover olacağınız. Bak bu hikaye çok acayip bir hikayedir.
Hatırladığın yere kadar anlat. <laughs> Ondan sonra zaten, zaten belli.
Yok. Başından sonuna hatırlıyorum. Şöyle. İki çarşamba üst üste oluyor. Çarşamba Hayal Kahvesi'nin eski yerinde, o küçük Parmak Kapı sokaktaki eski yerinde. Gündüz işte bana bir tane viski gelmiş bir yerden. Bunu işte içeceğiz. Bir de başka bir tane daha gelmiş ama onu da Erdem Yener var ya bizim.
Evet.
Erdem Yener'e söz verdim. Kanka getireceğim dedim akşam falan. Erdem'le konuştuk. Hayalde buluşuyor muyuz? Getiriyor musun ürünü? Getiriyorum abi falan. Tamam. Ben bu arada başka bir arkadaşım geldi. Biz onunla başladık içmeye. Abi gecenin şimdi normalde ne olur? İçersin içersin ve sonunu hatırlamazsın değil mi? Ben de başı yok. <laughs> Gecenin yani bir yerinden sonrasını hatırlıyorum.
Çok ayıldı mı arada?
Bu şey gibi düşün.
Arada ayıldı değil mi?
Hiç yaptınız mı? Anneniz size camdan böyle bardakta çay hazırlar da suyunu altına koyar, demini yukarıda tutar böyle, bildin mi? Onun gibi gecenin başı yok. Arkası aydınlık. Acıbadem'de oturuyorum o zaman. Cebimde bir lira para yok. Arkadaşım beni dört le- şey Levent metroya bırakmış. Ben metrodan nasıl girdim içeri hatırlamıyorum. İstiklal Caddesi'ne kendime geldim. Ara yok. Sadece bir duş görüntüsü hatırlıyorum.
Duş mu?
Duş almışım arada yani.
Giyinmeyi de unutmuş.
Saçım falan ıslak, Ağustos ayı yani sıcak.
Taksim.
Ve Hayal Kahvesi'ne gitmeye çalışıyorum. Erdem'e viskiyi söz vermişim. Viski yok yanımda. Yanıma almamışım bile, sonra da baktım.
Bitti. <laughs> Bitti.
İçer, içimde çünkü o.
Ha o değil işte, o diğer hediye olan almamışım.
İçinde. <laughs> İçinde.
Neyse Ben İstiklal'de böyle omzumu duvara vura vura, duvarla beraber yürürken bizim bizim bak koskoca İstiklal Caddesi'nde seni bulabilecek, bulmaması, bulması gereken tek adam buluyor.
Ki geniş cadde. <laughs> Bu arada yani.
Bizim Mesut. O geliyor. Ben böyle saat dokuz buçuk akşam bir milyon kişi var İstiklal Caddesi'nde. Mesut buluyor beni. Ya abi gel sen kahve içelim falan. Ben ondan sonra o küçük parmak kapıda bir tane erkeklerin de kızların da oturduğu bir kıraathane kafası.
Aha, evet.
Onun önünde kahve içerken millete sataş. Sanki hani mahallenin ağasıymışım gibi. Sonra gittim şeye. Hayale girmişiz.
Aha.
Herkese öpeceğim. Geliyorum işte bir rol var gripinden.
Öpeceğim.
Öpeceğim. İşte bizim Red Doğan öpeceğim. Özge Fışkı Özge gel falan böyle. Saçma sapan bir bağ.
Dil dışarıda da bekliyor. Biri gelse de öpsem diye.
Bak ha, ne Ağustos'ta neden ceket almışım üzerime bilmiyorum. Ceketi anahtarı bırakmışım hayalde. Abi ertesi çarşamba yine ben Erdem'le sözleşiyorum. Bu arada o gece Erdem'i görmedim. Yine ben Erdem'le sözleşiyorum ve yine şeye gideceğim ve yine nedense kalanı içiyorum. O kalan viskiyi içiyorum ertesi çarşamba. Dur rahat çıkacağım dışarı diye. Hava da güzel. Yine gecenin başı yok.
Mükemmel.
Gecenin başı yok
Yine gece arkadaşım beni
Hiç
enteresan.
bırakıyor.
akıllanmamış. Hiç.
Yine İstiklal Caddesi'nde duvarlara vurarak yürüyorum. Beni yine Mesut buluyor.
Ve Çiler yine hayır diyor değil mi?
<laughs> Yok o saat yani.
Abi ikisi aynı gün olabilir mi?
Hayır hayır. İki hafta üst üste abi ve çarşamba.
Mesut seni nasıl buluyor abi?
Bu gene o buldu.
Bir duyu organından vazgeçmek zorunda kalsan hangisinden vazgeçersin?
Ulan bunu geçen gün ben sordum. Ben böyle saçma yayında sormadım.
Sordun mu bunu? Ha, peki.
Arkadaşıma sordum. Sana süper bir... Onu şöyle sordum. iBoy diye bir film var. İzlediniz mi?
Ha,
Netflix'te var.
Ben izlemedim.
hep gördüm ama izlemedim. Güzel mi?
Çok güzel bir film çünkü neden? Benim sahip olmak istediğim süper kahraman özelliklerini taşıyor çocuk. Çocuk dijitalle ulaşıyor beyniyle.
Hı.
Böyle tweet atıyor, işte mesaj atıyor onun cebine.
Aa çok iyiymiş.
Senin cebini hackliyor buradan falan.
iBoy.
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 İsim de çok iyiymiş bu arada.
Ha, İngiltere'nin gettosunda yaşayan bir çocuk kafasına kurşun yiyor filmin
Şey Arya oynuyor.
Hı.
başında. Sonra bir anda böyle bir hikaye sahip olmaya başlıyor falan. Tam onu konuşurken dedim ki ben de yanımdaki arkadaşıma hani bir duyu organından vazgeçeceksin ama sana bu güç gelecek. Hangisinden? Bir duyu dediğin değil mi ama bu arada? Ya dokunmayı seni,
Evet evet.
Beş duyu organından bir
ya duymayacaksın,
Beş duyudan biri
tanesi
ya konuşamayacaksın.
gidecek.
gidecek. Yani.
Ama o güç gelirse, o dijital güç gelirse konuşmamayı tercih edebilirim. Ama o gücü almam lazım.
Ama tat da almayacaksın. Dil gidecek. Konuşmak duyu değil ki. Dil gidecek.
O zaman kilo verebilirim demek.
Yemek de yemeyeceksin.
O zaman kim?
Güzel kilo verebilirim demek oluyor bu. Sakat duymazsan olmaz.
O zaman
Duyman lazım.
Duymasan sakat.
duyman.
Görmezsen olmaz.
Dokunmak.
Dokunmazsan hiç olmaz. Koklamazsan da olmaz. Benim
Abi koklamazsan tat alamazsın zaten.
Evet zaten.
yani koku her şeyden
O zaman tat.
Koku önemli abi. Koku çok değerli ya.
önemli. Ya çok önemli bir şey var benim hayatımda. Koku, ışık ve ses. Bu üçü gittiği anda bitersin.
METEHAN Mert Çakır. Bence bu muhabbet gider.
Teşekkür ediyoruz abi. İyi ki geldin.
Bu muhabbet daha yürür.
Evet, bu muhabbet bayağı uzar abi.
Eyvallah abicim, sağ olasın.
Ee, bence bundan sonra daha sık da inşallah görüşürüz Mete,
Bekleriz.
İnşallah gelelim.
Metehan'la. yüz bir nokta dört Kent F M'in yeni frekansı. Sabahları yedi on arasında METEHAN Mert Çakır yayında oluyor.
Evet. Bir de iki haftada bir, şimdi haftalık yapıyordum. Şimdi iki haftada bire döndürdüm. Yeni frekansta. Cuma geceleri Depressive Times diye bir programım var.
Şahane.
Ha onu da duy- e, onu dinlemedim ama duydum.
O benim tamamen nasıl söyleyeyim e, kendim için ve dinleyiciler için de beraber yaptığım bir şey. Herhangi bir şekilde hiçbir maddi, arka koltuğun maddi kaygısı var bir yerden sonra.
Hı hı.
Reklam alır çünkü sponsorluk alır vesaire vesaire. Ama Depressive Times'ın öyle bir kaygısı yok çünkü üç saat boyunca sadece depresif şeyler çalıyor ve depresif konulardan bahsediyor. Ve arka koltuk kadar dinleniyor en az. Çok ilginç.
E ne güzel.
Bu kadar peki insanlar bu depresyona böyle girme durumu
Abi, şey rahat
Manyaklar, seviyorlar depresyonu.
çok iyiymiş.
olduğun ve bir de sen kendini daha da, da rahat ettiğin bir şey olduğu için reklam kaygısı olmadan sen de rahat oluyorsun, onlar da rahat oluyor.
Ka- duvarlarını indiriyorlar orada yayında. O çok çok güzel oluyor.
Türkçe yabancı çalıyorsun yine mi?
Her şeyi çalıyorum yani.
Her şeyi çalıyorsun.
Zeki Müren de çaldığım oluyor. İşte Pink Floyd da çalıyorum vesaire.
Şahane.
O kafa ama bir her balat depresif olduğu anlamına gelmiyor. Her baladı çalmıyorum.
Anladım.
O havayı veriyor olması lazım yani.
METEHAN Mert Çakır'ın Instagram hesaplarını takip edin. Zaten aşağı yazacağız.
Evet.
Kent F M'i mutlaka takip edin ve radyoda dinleyin.
Bizi de bizi de
Bizi de takip edin. Yorumlarınızı yazın. Bir sonraki bölümde okuyacağız. Çok seviyoruz ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
görüşürüz.
Seviyordum. Bir de küçüktü. Ben de küçüktüm. on altı yaşında falandım. O yüzden uğraşmak zevk veriyordu yani. Her bir abinin kardeşiyle uğraşmasının zevk verdiği gibi.